L'homme en peine, il vit par la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il, il n'est pas fou, il croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main, pareil rien.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, arkadaşımla beraber e, alışverişe geldik. Yani buraya böyle alışverişe geldik. Aa, kar yağıyor dışarıda. Neyse boş ver onu. Evet merhaba arkadaşlar, ben Deny. Bugün sizlerle birlikte alışverişe geldik. Alışveriş yapacağız. Yani sebebi yok. Onu anlattım ben. Ama neyse işte artık uğraşmayacağım. Hadi gidelim artık o zaman şimdilik yani bu etrafı. Neyse niye olduğunu da söyleyeceğim. Canımız istiyor yani. Sebebi mi olur alışverişin? Her neyse artık gidelim. Bir saattir konuşuyoruz. Bu kutunun burada ne işi var ya Allah aşkına. Aa dur ben sakız alacağım, sakız. Evet bak harika oldu. Çok güzel sakız patlatabiliyorum. Poşette al sen de. Evet. Hadi gel şimdi alışverişe başlayalım. <laughs> Tamam bırak artık şu sakızı. Neyse. Güzel şimdi evet tamam şimdi e, alışverişe başlayabiliriz. Tamam ben armut alacağım. E, bir de muz alacağım. Muz poşete sığmıyor. Paket yapayım. Ka- pembe istemiyorum. Bakayım neli oluyor başka bakacağım. Ha bak şu çok güzel. <laughs> Harika hayatımda daha güzel poşet görmedim. Neyse sen alacağım bir şey. Hem de ben kar küresini alacağım. Bir de bu bitkiyi alacağım. Girebilirse tabii poşete. Tamam. Ben de bunları alacağım. Ha ben de alayım şunu. Ne işe yarar bilmiyorum ama güzel gözüküyor. Neyse hadi gidelim. Şimdi bu ne ya? Burada herkes toplanmış böyle. Çıkın siz. Evet tamam. Şimdi e, ben bakayım şimdi ben ne alacağım? Ee, ne alsam? Aa bak şu neydi bunun? Penguen çok güzel, çok tatlı. O yüzden bunu alacağım. Ben bakayım ne alayım? Peluş. Ben bunu alacağım. Şunu kara kedili falan, kedi işte. Ben de siyah diye bunu alacağım. Sebebi yok. Aga be domatesli. Aga be. İyi ben onu da alacağım. Ya bu ne abi? E, hepsini sen almış oldun ya. Neyse gidelim. Burası kilitli. Ha girelim o zaman. Ee, bakalım ne alalım bur- buradan. Şunu alacağım. Bu güzelmiş. Sonra başka bir şey beğenmedim. Nereye getirdin sen beni ya? Dur. Bir de şey alacağım. Şunu alacağım. Ee, ben de yıldız alayım. Ya bir şey daha ne alacağım? Bunlar ne bakayım? Mum alacağım. Evet harika mumlar. Tamam şimdi çıkabiliriz. Hadi üst kata gidelim artık.
Heh, geldik hadi gel. Gel ya. Evet şimdiki burası kıyafet yeri. Gel beni takip et. Tamam. Ne almak istersin? Bakayım ha, bak bu sana çok benzeyen. O yüzden inadına ben alacağım. Ama hiç yakışmadı. O yüzden al senin <laughs> olsun. Tamam ben ne alayım? Ben şu şunu alayım. Sonra bir bunlar daha senin olsun. Kendime bir de bu siveti alacağım. Harika oldu. Bir de ben şu kızın şapkasını alacağım. Dur alabilsem. Bana çok yakıştı. Ne, o kadına ne yaparsa yapsın. <laughs> Tamam neyse o bir de bak para harika. Bu, bu şapkayı da takalım. Evet bakalım başka ne alsam. Ee, ha bir de bak bu gözlük de tam benim tarzım. Yani benimkiyle aynı model. O yüzden bunu da alacağım. Evet şimdi başka ne alayım? Ee, şimdilik şu siyahlıları alayım. Sen de sarıları al. Siyahlar daha havalı gözüküyor çünkü. Ee, bakayım bunu alacağım ben. Şuna mavisini alayım falan. Ha, bir de bunu da mavi diye alacağım. Mavi güzel renk çünkü. Yeşil şey mi oldu? Ee, tamam. Şunu şu arkaya koyalım çaktırmadan. <laughs> Koyamadım. <laughs> Tamam. Kimse görme, görmedi onu. Bu ben bu bitkiyi de alacağım. Ya benim çantamı niye çalıyorsun? Tamam ver çantamı. Evet. Neyse hadi gel gidelim artık. Benim şeyimi de çaldın ama neyse. Abla sen de hakkını helal et. Evet her şunlardan alalım. Bunlardan burada güzel şeyler oluyor. Nereye geçmiş? Sen otur. Ben bakacağım. Bakalım ne çıkacak. Bu güzelmiş. Bu da güzel. Bakalım buna ne çıkacak. Bu da güzel. Bu da güzel. Neyse almayalım. Sonra hepsini alırım. Hepsi güzel çünkü. Aa bu gözlük. Harika. Hadi bunu da alalım. Tam benlik gidelim şimdi. Vaa, burası çok kayganmış lan. Ya bir dur artık. Bir ben konuşayım be. Bir dur ya. Kanal benim, video benim. Konuşmuyorsun. Neyse. Gel hadi şuradan yiyecek mi içecek mi ne bir şeyler alalım. Zaten dükkan bitti. Merhabalar, ne istersiniz? <laughs> Şey biz iki tane işte kek alalım. Ne alacağım? Ben bunu alacağım. Sen de bunu al. Nereye koyayım? Kafana koy. Hadi gidelim artık oturalım. Aa, en güzel yer kapmışlar. Bize yer kalmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Yemedim. Nom nom nom. Evet harika. Tam artık gidelim ya. Sıkıldım ben. Neyse hadi güle güle arkadaşlar. Güle güle. Güle güle.